Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere BİM Marketlerine yirmi üç Eylül Cuma günü BİM Marketlerine gelecek olan bu ekranda görmüş olduğunuz Polosmart'ın Wireless Mouse'unu değerlendireceğim. Acaba piyasada kaç para alır mı alınmaz mı? Ve bu videoda süper bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Süper bir bilgi. Yani ticaret konusuna atılmak isteyenler hakkında bir bilgi vereceğim. Belki biliyorsunuz ama benden de duyun. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar fiyatı altmış dokuz doksan liraya bu mouse satılmaktadır. Peki Türkiye piyasasında kaç para? Türkiye piyasasında arkadaşlar ben Amazon nokta com nokta tr'de gördüm bu mouse'u. Yani orada gördüm sadece. Fiyatı iki yüz sekiz lira on üç kuruş. Yani BİM bunu altmış dokuza satıyor. Amazon T R'de iki yüz sekize. Sen bunu BİM'den alıp Amazon'da satabilirsin mesela. Ama bunun vergi kısımları var arkadaşlar. O kısımlara pek girmeyeyim ben. Yani arkadaş böyle yapıyor büyük ihtimal. <laughs> Bilmiyorum oradan mı oluyor. Neyse biz esas kaynağına gidelim. Bu işin kaynağı ne? Arkadaşlar bu işin kaynağı Alibaba. Bak. Bak gençler. bir ile yüz, yüz doksan dokuz adet arasında alırsan bir lira, e, bir nokta altmış yedi dolardan alabiliyorsunuz. Burada nakliye başlangıç fiyatı yirmi bir buçuk diyor. Şimdi burada ülkeyi Türkiye yaptığı zaman bu diyor. Ama bunun fiyatını pek de inandırıcı gelmedi bana. Çünkü önceden bu değildi. Yaklaşık olarak iki yüz üç yüz dolar civarında bir, e, kargo ücreti çıkıyordu. Yani şu anda güncel durum nedir bilemem ama teslimat ücreti bana biraz şüpheli geldi. Acaba doğru olabilir mi bu? Bence şimdi burada satıcı şey diyor. E, satıcı kargo, yani satıcının kargo yöntemiyle kargolamak. Yani Türkiye'ye gönderen bence yirmi bir buçuk dolar değildir diye düşünüyorum. Yani Alibaba, şey, AliExpress olsa AliExpress'e tamam inanırım ama Alibaba'da durum biraz daha değişik arkadaşlar. Değişik bir sistemi var. Neyse tam içinde olmadığım için o için bilemeyeceğim. Ama burada arkadaşlar şimdi biz burada kârı hesaplayacağız bir yandan, tamam mı? Bak bin ila dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz adet arası alırsan en azından bin tane aldın diyelim, tamam mı? Bak hesap makinesi çıkartalım. Bu, buradaki kârı bulacağız arkadaşlar. Buradaki altmış dokuzdaki. Bakalım ne kadar kârlıymış. Çünkü fiyatı çok iyi. Evet, bir nokta yirmi sekiz adet başına vereceğim fiyat. Bir dakika, bir nokta yirmi sekiz çarpı bin tane aldım diyelim. Tamam mı? Şurada zaten satıcının büyük ihtimal şu an çevrim içi. Soru sorup pazarlık yapabilirsiniz. Ee, bin iki yüz seksen dolar. Buna kargo ücreti de ekleyelim biz. Kaç dolar ekleyelim? Ya ben içimde şüphe olmasın arkadaşlar. üç, e, üç yüz, üç yüz dolar diyelim. Tamam, üç yüz dolar kargo ücreti diyelim. Şimdi bunu tekrar bine böleceğiz.
Bak bine böl. Adet başı bir buçuk dolara, bir nokta altmış dolara denk geliyor. Dolar kuruyla çarpalım. Kaç? on dokuz buçuk muydu? Kaç? E, on sekiz buçuk muydu? on sekiz küsürdü işte. on sekiz buçuk olarak düzden hesaplayalım. on sekiz buçuk yuvarlayalım. Bak adede bunun yirmi dokuz lira yirmi üç kuruşa denk geliyor. T L bandından. Yani otuz liraya bir bunu mal ediyorsun. Vergi olayları var arkadaşlar. Kaç vergi de diyelim? Hadi mantıken yüzde on sekiz vergi alınıyor diyelim. Bu da şimdi ticari olay olduğu için buradaki vergilendirme, vergilendirme biraz farklı oluyor arkadaşlar. Onu tam ben bilmediğim için bir nokta on sekizde çarpalım. Sana maliyeti bu mouse'un otuz beş lira. Daha bunu daha düz yuvarlayalım. otuz beş lira, evet. otuz beş liraya alıyorlar arkadaşlar. Benim düşünceme göre otuz beş liraya alıyorlar. Satıyorlar altmış dokuz liraya. Kaç kat? Bak iki kat. Çarpı iki. altmış sekiz. Bak iki kat. <laughs> Zaten bu tarz ticaret işlerinde iki ile çarpmak daha iyidir arkadaşlar. Ele ucuza alıyorsan iki ile çat çarpı iki ile. İşte bir yandan da e-ticarete giriş, e-ticaret yapın tarzında şeyler. Mesela sen ne yaparsın buna bak. Mesela şu an bu markasız olduğu görüntülemekteyim. Ne yaparsın? Şuraya bir tane logonu yapıştırırsın. Benim özel üretim logo diye. Ee, yapıştırırsın buna. Pirana değil de ne yaparsın mesela? Burak. Mesela kendi, ben ne yaparım mesela? İsimlerimi kısaltırım. B R K, B R K bir marka oluştururum arkadaşlar. Ee, bunu sohbete başta kısmından söylerim. Bin tane alacağım ama kendi markamı bastırmak istiyorum. Kendi markam olsun istiyorum. O zaman irtibat, nasıl desem, iletişimi o şekilde yaparsınız. Kendi markana basarsın. Böyle otuz, otuz beş lira vergiler dahil vesaire otuz beş liraya mal ettiğini satarsın altmış dokuz liraya. <laughs> Bak. Yani böyle yapılıyor arkadaşlar bu. Ucuz ürün. Bak alışta kazanman lazım. Alışta. Ucuza alırsan yürürsün. Pahalıya alırsan zor. Evet burada iki yüz sekiz lira bak. Şuradaki karı görüyor musunuz arkadaşlar ya? otuz, of, otuz beş lira. Bir dakika bakalım bir. iki yüz sekiz eksi otuz beş lira desek yüz yetmiş üç lira cepte. Güzelmiş. Güzel. Tabii de ya Amazon T L'nin de bir komisyonu vardır illaki. Bunda da kaç yapsak? Şimdi kardan hesaplayacağız da. Hadi kardan, kardan düşürelim ya. Kaç? Yüzde o, hadi on beş hiç olmayacak da yüzde on beş komisyon aldığını varsayalım. sıfır virgül seksen beş. Al yüz kırk yedi lira cepte. Temiz. <laughs> Güzel yani arkadaşlar. Böyle bu tarz işlere giriş. Yani güzel, ben çok beğendim. Ya biz buradaki bunun alış maliyetini öğrendik arkadaşlar. Yani kaça gelir bu tarz işler? Piyasası ne diyor? Yani evet. Yani BİM'den alınır mı bu altmış dokuzda? Alınır. Neden? Türkiye'de adam iki yüz sekize satıyor kardeş. Nerede bu? Bak iki yüz sekize satıyor.
Yani ne yaparsın? Başka kablosuz mouse bakarsın. Bakalım mı lan? Yok, bakmayalım ya, videonun konusuna çıkmayalım arkadaşlar. Bu mouse alınır mı? Bu mouse arkadaşlar piyasa fiyatına göre Türkiye içi, tabii Türkiye içi piyasa fiyatına göre BİM'den alınır. Ama yok ben akrabalara da alayım derseniz Alibaba güzel bir tercih. <laughs> Tabii şirket olması lazım arkadaşlar. Vergi olayları var. Vergi kesme vesaire. Şirket üzerinden alınıyor diye tahmin, tahmin ediyorum. Çünkü yani vergi kesecek. Aga bu toplu gel bir, bir ürünü toplu getirmek ticarete girer. Ticarette şirket gerektirir. Ya benim düşüncem bu arkadaşlar. Şimdi yanlış, yanlış olabilir. Yanlış pek sanmıyorum da en azından bilgi eksikliği olabilir arkadaşlar. Belki bu videoyu izleyen, bu işi yapan kişi varsa açıklamaz bence. Çünkü adam düşünsene, benden gördü bu fikri veyahut da kendisi biliyor. Lan ucuza kâr ediyorum, alıyorum. Orada alışı da hesapladık otuz beş lira. La ben bunu satmaz mıyım? Satarım. <laughs> Tarzında piyasaya da böyle giriş yapabilir. E, mouse'lar çok giden bir şey arkadaşlar. Mouse. Yani bende mesela üç dört tane mouse var. Yani mouse önemli. Yere düşer kırılır. Yani klik tuşu bozulur. Mesela be çok beğendiğim bir mouse'tur. Klik tuşu bozulmuştur. Ben genelde benim, benim klik tuşum bozulsa ben klik tuşu alıyorum. <laughs> Bir tane vardı benim öyle mouse. Klik tuşu aldım. yirmi dolar vermiştim ben mouse'a. Lan yedi lira zaten klik tuşu. Al abi o yedi liraya. Ver bana kliki. Kendim hemen yaptım. Neyse konuyu çok uzattık biz ya. Biz kapatalım arkadaşlar videoyu en iyisi. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu mouse eğer de sizde varsa, aldıysanız da düşüncenizi de merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazarsınız. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.